Beni mi ıslatacaksın? Islat bakalım.
Oynamazsan seni ıslatayım.
Vallahi. <laughs> Islat o zaman. Tehdide bak, tehdide. Islat beni. Hava çok güzel değil mi?
O zaman ona.
Tamam hadi sık bakalım.
O zaman ben seni hadi onu benden.
Ben de bu iğneyle ıslatacağım seni, bekle.
Hayır.
Al sana o zaman. Al sana.
Hayır.
Al sana.
Sana atacağım.
Al.
Ama almasın o bana. Onları ısladın.
Esna, güller çok güzel tomurcuklandı, görüyor musun?
Bak. Onu su versin onlar.
Esna, anneciğim bak çilekler çıkıyor.
Onu su ver.
Bu çilekleri yiyecek misin? Bak burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini görüyorum ben.
Dur bir, ben onu su veriyorum ya.
Ha.
Sana de onu su ver.
Ben de mi su vereyim? Ben onları suladım ya anneciğim.
Ha? Hayır. Sen onları su vermedin.
Verdim ya anneciğim demin.
Vermedin. Hadi.
Vallahi beni ıslatır mısın?
Olmasını ıslatayım.
Oynamazsam ıslatırsın öyle mi? Sen görürsün şimdi.
Olmasını ıslatayım. Sen bana alma.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yoksa ben seni sudan atayım.
At bakalım da görelim.
Acaba sen benden oynamazsın ha?
<gasps> Ay.
Al al.
Islatırsın öyle mi? Ben de seni ıslatırım. Al sana, al sana, al sana. Ne oldu? Ne oldu?
Acaba sen benden oynamaz mısın? Sen martıya da mı ıslatın?
Ha, martıları da mı ıslatalım?
Martıyı da ama beni martıya yiyor ama ben onu su sıkarsam.
<gasps> Sen martı sıkarsan martılar seni yer mi? O zaman sıkma sıkma, yemesin seni.
O zaman acaba sen bende oynamazsın ha? Öyle iğnede.
Yine mi su doldurayım da?
Hayır, bu bunda da otursun öyle oynarsa.
Tamam, dolduracağım şimdi.
O nasıl doldur?
Tamam, oradan doldurdum zaten, sen görürsün şimdi.
Şimdi ben sana atabileyim de.
Al sana, al sana.
Sana öyle almazsan sen ben de sana su atayım.
At da görelim. <gasps> Ay.